Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle internet cafe similatör kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Ben yine biraz oynadım oyunu. Aslında videoda oynuyordum. Video çekecektim. Bir videoda bug oldu. Az önceki çektiğim videoda da kayıt programı kapandı. Şimdi arkadaşlar her bölüm 100.000 dolar kazanacaktık. Bu bölümde hedefimize azıcık kaldı. 300.000. Ben biraz oynadım oyunu. Dedim ya 200.000 oldum. Azıcık kaldı. Onu da bugün almaya çalışacağız. Bu video sayılıyor. Bu arada bugün tabii ki de ikinci günde olacak. Çünkü yani 38 saniyelik video atamam. Az önceki video kapandı, sinir oldum zaten. Bu arada hastalığım geçti. Ben gelişme olursa açarım. Bir gelişme olursa açarım dediğim an hedefimize ulaşıyoruz. 300.000 paramız oldu. Yarın 400.000 yapmaya çalışacağım. Söz veriyorum. Yani bir bölümde 100.000 falan kazanacağız yani. 200.000. Bu arada 400.000 olunca arkadaşlar ben ne zaman burayı açabileceğim acaba? Merak ediyorum. Bölüm açılıyormuş. Daha dükkanda müşteri var. Kaç tane? 2 tane. Onların çıkıp paralarını vermelerini bekliyorum. Yoksa otele gitmeyeceğim herhangi bir olasılık olmasın. Çünkü arkadaşlar bir daha otelin oyun çilesini çekmek istemiyorum. Bir sonraki günde yapıp sonra videomuzu bitiriyoruz artık. <coughs> Ya ne oynadın da sen de? Bu içerideki de laptopa sardı ha doktor. Adam mutlu o zaman iyi para verecek ha. Abi siz ne yapıyorsunuz içeride ya? Ne oynuyorsunuz siz? Abi biz çıktı, paranı ver. Mutlu olan güzel para verecek dedim ama. O böyle oynuyor mu? Abi saat 11 oldu, 11. Ha kalktı be. Bunda da. Ha video açık mı? Açık açık. Arkadaşlar bu adam da 426.000 verdi. Meris git buradan. Arkadaşlar ben sabah olunca açarım. Arkadaşlar bir tane en ucuzundan şey aldım. Şöyle oyun makinelerinden bir yere koyacağız. Bu arada 299 bin liramız oldu ya. 300 bin liramız yok ama olsun. 300 bin lirayı yarın alacağız. Yarın 400 bin yapamayız büyük ihtimalle yani. Yok artık öyle öncemiz. Ne oluyor be kardeşim ya? Bir daha payıt mayıt kapansaydı vallahi delirecektim ya.
Abi saat kaç? Gelmiş benim makinem bu arada. Saat oyunda şu an 00:22 ve hava aydınlık. Kapanmıyor kapı. Bunu nereye koyabiliriz? Abi nereye koyabiliriz? Şu plastik sandalyenin yerine atabiliriz onu bence. Plastik sandalyeyi de şuraya bir yere koyarız aman. Bence plastik sandalyenin yerine olur. <gasps> Ekran nereye gitti? Şimdi şu makinemizi alalım ben. Nasıl şey? Ben bir yerleştireyim geleyim. Evet arkadaşlar, oyuncakları 7 şey varken 8 oldu. Daha bu dükkanda ne olsun be ya. Dur bakayım. Şimdi açıldı mı acaba? Bugün dükkanı 7'de açacağım bu arada. Saat 5.30. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dükkanı açma vakti bize 20 saniye kaldı. Ben 6:40 gibi açacağım. Açacağım yani bugün artık. Erken açacağım ki çok para kazanalım. Güzel paralar kazanalım artık. Open zaten dükkanımız açık. Gelebilirsiniz. Ben biraz sonra kazanıp geliyorum. Arkadaşlar 7'de açtık. Ananı satayım, body bak. 7'de açtık. Saat 8 ve gelmedi kimse. <clears throat> Büyük ihtimal erken açtığım için neyse bir iki saate gelirler ya. Saat 9.30 oldu ve müşteriler yağıyor. Müşteri yağıyor. Beyler bayanlar. Biliyorsunuz ki yerimiz yok. Aa, bir iki dakikada geçti. Ya şu an dükkan doldu herhalde. Bakalım hemen doldu mu dükkan. Abi oynayacakları bir şey kaldı. Aha abla gitti. <gasps> Namussuz abla. Lan ya. Sen kimin dükkanındaki oyuncakları bozuyorsun ha? 97 dolar bir de ver. Tiplere bak, triplere. Ne olur dağıtmayınız dükkanımı. Dağıtanı bitiririm. Abi niye şimdi benim ya? Niye yani? Aa koltuk tamam mı? Tamam abi, tamam. Koltuk tamamsa ben de tamam. Koltuk koymak biraz zor. Hadi bakayım Lucky Bell. Bu arada saçımı yeni bağladım arkadaşlar. Ben artık bağlayıp kendime alıyorum.
Oğlum bayağı para kazandık yalnız ya. Ben biraz daha para... Aha, şu ablayı öldüreceğim. Şaka. Biraz daha para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an hedef ettiğimiz 100 bin doların yarısındayız. Ve daha oyunda saat daha 3 arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyunda saat 17. Bizim 380 bin. Siz yapabilecek miyiz? 400 bin. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Ay dokunmayın, çok fenayım. Ay son bin. Son bin kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Son bin. Son bin abi. 400 bin dolar. 400 bin. <laughs> Hadi 100 geldi, ne oldu? Yallah. Yapıyorum arada bir rest. Rap. Vakit geç. Abi reklam çıktı ya. Büyük ihtimalle 400 bin olacağım için. Yallah. Alayına rest çekiyorum. 500 bin geldi. 400 bin geldi. No, işte bu, başardık. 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 400 bin lira yaptık. Başardık arkadaşlar, başardık. Elimizin hakkıyla aldık bunu. Ay. Delirdim arkadaşlar. Şimdi ben sabah ışınlanıp geliyorum. Arkadaşlar 400 bin liramız oldu ve dükkanı şöyle göstereyim. Ben 2 saniye göstermem lazım. Dükkan dolu arkadaşlar. Dolu. Boş yok, dolu. Bu arada arkadaşlar 400 bin liranın yarısına yaklaştık ya. Ay, kim çalıyor bunu ya? Anladık sonra bir kapı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnternet Cafe Simulator'ın 4. bölümündeyiz. Alttan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.